Herkese selam arkadaşlar. Şimdi size bir şey gösteriyorum ve puf, ah. Bakalım bu koca paketin içinde neler var. Evet arkadaşlar, bu paketin içinde böyle günlük ya da gezmelik ve mezuniyete giyeceğim elbiseli cici bir şeyler var. Şimdi bunları sizlerle birlikte açacağız. <clears throat> Evet, ilk olarak arkadaşlar bu arada şu an giymek isterdim ama günü gelince illa size video atacağım hepsiyle. Birinci olarak elime böyle bir pantolon çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Bak bunun takımı şu arkadaşlar. Bu. Üstüne de bunu aldık. Koraplı bir şey. Böyle işte. Sonra dur. Bak şu an görüyorsunuz değil mi? O falan. Bunun üstüne altına da bu. Şöyle. Evet. Şimdi ikincisi ise bu arkadaşlar. İkincisi de böyle bir şey çıktı. Böyle pantolon yine. Bunu şimdi şu tarafa koyacağım. Böyle pantolon bu sefer de. Gördünüz mü? Bunun üstü ise arkadaşlar bu da böyle bir şey işte. Takım olarak. Crop, şu crop. Altı da işte bu şekil. Uydurma diyeyim yani, takım değil. Diğeri ise ben bunu yana koyup size en iyi kısmı gösteriyorum. Mezuniyet kıyafeti. Evet. Şöyle bir açayım. Böyle bir mezuniyet kıyafetleri var. Ezan okunuyor. Şimdi hemen bunları yanına koyup en güzeli şöyle birazcık göstereyim. Mezuniyet kıyafeti. Yazın ayağına bakın. Neyse böyle bir şey. Onun altına ayakkabı ise şu. Saçlarım da lüle ya da düz oldu bilmiyorum. Evet. Diğeri ise ayakkabı. Ay şöyle. Ayakkabılarda ay şöyle arkadaşlar şöyle. Evet. Hemen geliyorum. Aa dur, hatta gelmiyorum. Bir de 3 tane çorap. Bir tanesi şu an ayağımda. 2 çorap daha var. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.